Merhaba arkadaşlar, ben M R T A Y G N yirmi dört. Bugün size Minecraft'ta cehenneme nasıl gidilecek onu göstereceğim. Elimizde flint and steel yani çakmak taşını alacağız ve obsidiyeni alacağız. Evet arkadaşlar, hıçkırık tuttu. Belki cehenneme gitmeyi bilmeyenler vardır, belki bilenler vardır. Ben yine de çekeyim istedim. Bir de en yakın kankam Vela için çekmek istedim. Şu an oynayamıyor çünkü. Evet arkadaşlar. İlk önce dört tane şuraya koyalım. Sonra yukarıdan bir, iki, üç, dört, beş. Aşağı indireceğiz. Daha düşmüyor adam, bir saniye. Daha da çıkıyor. Heh, tamam. bir, bir, iki, üç, dört, dört, beş. Şimdi bunları buradan birleştiriyoruz. Evet arkadaşlar. Şimdi geriye kalan tek tek, tek şey çakmak taşıyla yakmak. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi böyle bir şey çıktı ortaya. Şimdi buradan giriyoruz. Download terrain diyor. Evet arkadaşlar, burada biraz bekliyoruz çünkü cehennem çok büyük, acayip büyük, aşırı büyük. Heh. Geldik sonunda. Evet arkadaşlar, cehennem işte. Bir saniye, lavlar falan yükleniyor daha herhalde. Evet. Evet arkadaşlar, lav, gördüğünüz gibi ateşler, lavlar. Burada herhalde bir tane dragon ne öyle bir şey öldürüyorlar da ben pek bilmiyorum. Ben daha çok Hexxit oynuyorum. Zaten server kurmayı göstermiştim. Evet arkadaşlar, videomuzu burada sonlandırıyoruz. Kalın sağlıcakla. Hepinize iyi günler.